Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Kardeşlerim, yorum ve analizlerimize geçmeden her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Arkadaşlar, piyasamız gayet güzel, olumlu seyrediyor. FED toplantısı kararı açıklamasına saatler kala piyasalar şöyle bir hareketlenme yoluna girmiş durumda. Bazı coinler öne çıkabiliyor. Tabii ki inceleyeceğiz arkadaşlar piyasa genelinde. Ekonomik gündemde, savaş gündemde, küresel kriz gündemde, enflasyon gündemde, faiz kararları gündemde, gündem dolu da dolu kardeşlerim. Bu hafta dedik zaten pazartesi günkü videomuzda çok yoğun geçecek bir haftaya giriyoruz demiştik. Ve devam ediyor yoğunluk arkadaşlar. Peki piyasamız, biz piyasamıza odaklanalım. Ne var ne yok ona bakalım arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lere para girişi var arkadaşlar, başladı. Dominans küçük bir yeşillikte ve 43.54 bandı seviyelerinde. Bitcoin'e geldiğimizde arkadaşlar, dün yayında her an Bitcoin 40.000 doların üzerine kendini atabilir diye bahsettik. Ve sabaha karşı sabah 3.30-4 sularında arkadaşlar Bitcoin 41.700 doları iğneledi bakınız. Şurada gördüğünüz uzun bir iğne. Şurayı çizersek daha rahat görürsünüz. Şu uzun bir iğne 41.700 dolara kadar Bitcoin'i ne yaptı? Yukarı yönlü taşıdı ama tutunamadı. Tekrar geri gelerek şu anki 39.380 dolar seviyelerinde işlem görüyor an itibariyle. Peki hocam ne olacak Bitcoin? Arkadaşlar bu Bitcoin ve altcoin'ler için son alım fırsatı mı diye sorular gelebilir kafanıza. Bu piyasada fırsatların bitmeyeceğini her videomda bahsettim. Ama dediğim gibi bu FED kararını FED'in açıklayacağı belki 25 baz puan artırma, faiz artırma olayı olabilir arkadaşlar. Ama ben olumsuz yönde bizim piyasamızın etkileneceğini düşünmüyorum. Güvenli liman olarak altın, gümüş ve emtialara yönelen, hatta ve hatta ham petrol, Brent petrole yönelen, riski seven yatırımcılar ne yaptı? Bunların fiyatını bir anda uçurdu ama kar realizasyonuyla fiyatlar geri geldi arkadaşlar. Ve Bitcoin hala bu seviyelerde bekliyor. Yani onlar uçtu gitti, bir de geri geldi. Bitcoin yerinde sayıyor. Yani sağlam basıyor, sağlam duruyor kardeşlerim. Onun için Bizim kripto piyasamız emin adımlarla yoluna devam edecektir. Yeter ki panik yapmayın. Yeter ki elinizdekilere sahip çıkın kardeşlerim. Evet, 39.400 oldu şu anda. Küçük bir yeşillik, 0.27'lik yeşillik var. 4 saatlik grafiğine baktığımızda arkadaşlar destekten uzaklaştı ve EMA 50 günlük ortalamanın da üzerine kendini atmış oldu. Şimdi sırada 200 günlük ortalama. Bakınız sabah erken saatlerde 3-4 gibi ne yaptı arkadaşlar? Hem 50 günlüğü kırdı, hem 200 günlük ortalamayı kırdı, hem önündeki direnci, bir de yukarıdaki dirence yaklaştı arkadaşlar. Yani 42.500 dolar direncine yaklaştı. Buraları bugün deneyebilir. Dikkat diyoruz. Çünkü bu piyasa bir anda uçabilir arkadaşlar. Evet, piyasamız gayet güzel, gayet olumlu seyrediyor. Bazı coinler uçacaktır kardeşlerim. Piyasamız bugün çok güzel bir hareket sergileyebilir. Bitcoin'de beklentimiz bu yönde. Ethereum'a bakalım. Arkadaşlar Ethereum 2590'larda ne yaptı? Kalmıştı. Aynen Bitcoin'in 41.700'lere kadar iğne atmasında Ethereum'da 2734 dolara kadar iğne attı. Nereden döndü? EMA 200 günlük ortalamaların dibinden geri döndü. Orası reddedildi arkadaşlar. Peki hocam gidişat arkadaşlar Ethereum bakınız isterse bugün 3000 doların üzerine kendini atabilir. Bakınız. Çünkü hareket onu gösteriyor. Hareketler yukarıya gidiyor. Ve bugün inanın çok güzel yükselişler gelecektir. MBL arkadaşlar. Bu coin'i sizlere vermiştim. Bakınız. %200 yükseliş yaptı. Değil mi? Bugün yine veriyorum. 0.013 dolar, hatta 12 lira kadar çekildi arkadaşlar. Nereden? 0.021 dolara kadar. Nereden geldi? 0.0075 dolardan bir anda sıfıra atarak 0.021 dolara kadar %200'lük yükseliş yaptı. Bu coin çok sert yükselip sert düşen bir coin, takip edilmesinde fayda vardır. Şu anda arkadaşlar bakınız şöyle çizdiğimizde yani düşen takoz yükselene döndü. Öyleyse 20 kaçlara gelebilir? 26'lara kadar yolu var gibi görünüyor. Takip edilmesinde fayda vardır arkadaşlar. Çünkü burada bir ne var? Düşen takoz var arkadaşlar. Bakınız bütün coinleri böyle çizerek zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz son günlerde izleme Hevesi yok kardeşlerimizin. Çünkü piyasa genelinde bir düşüş sergiliyordu. Artık bu düşüşlerin sona erdiğini ve çıkışların başlayabileceğini düşünebiliriz. Bakınız burada düşen takoz, bunun anlamı neydi? Yükselen grafik. Öyleyse ben yayına başladığım sıralarda, yani hazırlığı bitirmek üzereyken eksilerdeydi. Eksi bir küsürlerdeydi MBL. Şu anda artı %7,5'luk bir anda yukarı geldiğini söyleyebiliriz. Yani hareketli bir coin, takip etmenizde, araştırmanızda fayda olacağını düşünüyorum. EGL'de arkadaşlar kusura bakmayın, yeni kalktık. Biraz yorgun düştük dün. Ses tonumuz henüz açılmadı arkadaşlar. Sesimiz, bir kahvemizi içtik ve dedim kardeşlerimize geç kalmadan piyasayı bir aktarayım. Fazla çok böyle uzun videoda yapmayacağım. Öğleye doğru tekrar güzel bir video yapabiliriz. Öğleye doğru yapacağımız video biraz uzun olabilir kardeşlerim. EGL'de 164 dolarlarda bakınız. EGL'de ne zaman başladı arkadaşlar? En son buradaki desteğinde uzun süre kaldıktan sonra 14 Mart'ta yükselişine başladı ve güney yükselişiyle yoluna devam ediyor arkadaşlar. EGL'de nereden geldi hocam? 250 dolar yanılmıyorsam şöyle bir bakalım arkadaşlar. EGL'de yanılmıyorsam evet. Hayır, 544 dolara kadar çıkmış arkadaşlar daha önce. Bunu ne zaman gerçekleştirmiş? 23 Kasım'da gerçekleştirmiştir. Yani Kasım'da 500 küsür dolara kadar çıkan bir EGL'de bugün an itibariyle 163 dolarlarda arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Bu da artık gördüğü yere doğru hareketini başlatıyor anlamına gelir. Güzel bir yükseliş var. EMA 50 ve 200 günlükte ortalamaların üzerine atmış durumda kendini. Evet, bu şurada önündeki 171 dolar direncini kırdığı an 200 doları an meselesidir diyebiliriz. Şu anda %5'e yakında yukarıda arkadaşlar. AVAX. AVAX'ta herhangi bir değişiklik yok. O da yoluna devam ediyor yatay şekilde. Tabii ki o da yükselişten nasibini alacaktır bugün. Düşen takoz yükselene geçti bakınız. AVAX arkadaşlar şuradaki derinliği bakınız. Şuradan çiziyoruz. Bugün çizeceğiz arkadaşlar biraz. Bakalım. Evet, 75 doları görebiliriz arkadaşlar. Şu an 69 dolarlarda. Videomuzun da başında dediğim gibi acaba dedik yükselişler için son alım fırsatı mı bunlar? Yani bu seferki yükselişler için. Tabii arada yine fırsatlar olacaktır ama hangi noktalardan olur? Bunlara da bizlere zaman gösterir. Solana.
Evet, al sinyalinin Solana'da geldiğini görüyoruz. Şurada bir süper trendimiz buy sinyalini vermiş durumda. O da aynı arkadaşlar. 89 dolarlara doğru yol alabilir. Şu an 82 dolar seviyelerinde Solana. Geldik BAT. Ay maşallah maşallah. Alana, satana, tutana hayırlı olsun kardeşlerim. 3 günden beri veriyoruz BAT'ı. Dedik düşen trend kırıldı. 3 gündür de bizi yanıltmadı kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz yorumlarımıza yazmışlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Karlarını almışlar. Ben kaybetmediğiniz sürece üzülmüyorum arkadaşlar. Böyle siz kazandıkça ben de seviniyorum. Çünkü benim izleyicilerim kaybetmesin. Kazansın istiyorum. Ama piyasa malum, piyasanın durumundan dolayı da ne yapıyoruz? Bazen kaybediyoruz arkadaşlar. Hatta diyeceksiniz hocam son kaç aylardan beri biz zaten kaybediyoruz. Evet, bunu diyen kardeşlerimizi de duyuyorum. Ama sabır işi kardeşim. Sabır. İnanın bu piyasa sizi birkaç günde kara bile geçirebilir isterse. Bu piyasa bu kadar hareketli bir piyasa. BAT'ın 1 dolar hareketi başladığını söylemiştik. Devam ediyor arkadaşlar şimdilik. Bekleyip göreceğiz. An itibariyle 0.82'lerde. Nerede dedik arkadaşlar? 0.70'lerde direnci, düşen direnci kırdı dedik değil mi? Dün gösterdik. Bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Devam edecektir yoluna. Öyle görünüyor. Chainlink. Link'e baktığımızda Link 13'lerde adeta benim burası kırmızı çizgim dedi. Aşağıya inmedi arkadaşlar. 13'lerde şu anda 13.8'lerde devam ediyor. Her an Link'te de bir hareketlilik başlayabilir. Fantom'a geçelim arkadaşlar. Fantom dün güzel bir çıkış yaptı. Bakınız kuzey yükselişi yaptı. Ardından düzeltmesi var bugün %3-4'lük 1.16'lara kadar geldi şu anda. Tekrar bakınız buradan düşen takoz yükselene döndüğü anda 1.30'lara 1.40'lara doğru hareket edebilir Fantom. UMA'ya bakalım. UMA'da da şöyle, evet kardeşlerim, UMA farklı bir formasyona geçti ama şu anda 7.6'larda UMA'nın yolu var arkadaşlar. UMA gelecektir. UMA sizi böyle biraz bekletebilir ama ummadığınız anda UMA yoluna devam eder. Spil'e bakalım. Spil düşen takoz yükselene geçiyor arkadaşlar. Spil'den de sert bir hareket gelebilir. Bakınız şuradan bir denedi, kırdı ama duramadı. Ne yaptı şimdi? Yükselen takoz, düşen takoz yükselen grafik moduna girdi. Burayı bir daha deneyecektir. Yani çift 0 20, 42 dolarları bir daha deneyebilir. Şu an 34'lerde. Takip edilmesinde fayda var. Oral Child yani OXT arkadaşlar.
Trend bazında baktığımızda yükselen trendin başladığını bunda da söyleyebiliriz. Bu da düşen trendi kırdı arkadaşlar. Önünde bu direnci kırdığı anda 0.28 yolculuğuna tekrar dönebilir. Şu anda 0.23 dolar bandı seviyelerinde. SLP'ye baktığımızda yatay modu hala devam ediyor. Fakat onda da bir al sinyalinin geldiğini söyleyebiliriz. Kırması gereken 0.019 dolar direnci var. Ondan önce de EMA 50 günlük ortalama 17 direnci var bakınız. Onu kırması lazım önce devam edebilmesi için. CVP arkadaşlar, ay maşallah güzel bir çıkışın ardından şimdilik düzeltme yapıyor arkadaşlar. Tabii ki çıkışlar mutlaka düzeltmeyi peşinden getiriyor. Bunu en örneğini önceki videolarımda sizlere ne yaptım? Canlı canlı söyledim arkadaşlar. Bakınız dedim, bu bu kadar yükseldi. Buraya kadar geri çekilebilir. Yükselişlerde her ne kadar yukarı yönlü hareket olsa da birkaç gün içinde mutlaka düzeltmesi yaşanır arkadaşlar demiştik ve oldu. Nitekim de oldu. Evet, geliyoruz Clear Network. Clear Network'te kardeşlerim an itibariyle hareketin başladığını söyleyebiliriz. EMA 50 günlük ortalamaların üzerine çıktı. Clear Network önce 40'lara gelmesi lazım ki burada EMA 200 günlük bir direnci var takılabileceği. Burada da takılmaz ise tekrar eski gördüğü yerlere doğru harekete başlayabilir Clear Network. Şu anda fiyatı 0.036 dolar bandında. Fro. Evet, Fro yine başladı kardeşlerim. Dikkat. Al sinyali geldi. Fro şu anda 4 dolar 10 sent seviyelerinde ve %4'ün üzerinde an itibariyle yukarıda hareket ediyor. Trend bazında da yükselen trend devam ediyor arkadaşlar. Yükselen trend demek bir dip, iki dip, üç dip, dört dip yapmış sağlam. Dipler ne kadar fazla olursa trendin o kadar sağlam olacağını söyleyebiliriz. Dip neresi hocam? 1, 2, 3 ve 4. dip. Her dip bir önceki dibin üzerinde seyrediyor. Öyleyse bu bir yükseliş trendidir. Ne yapmış burada? EMA'da 200 günlük ortalamayı yukarı yönlü keserek düğümünü atmış görünüyor. Öyleyse takip edilmelidir diye düşünüyoruz. Chiliz. Chiliz'e bakalım arkadaşlar. Chiliz önündeki direnci yani 19 direncini bir türlü kırıp üzerinde oturmayı başaramadı. Burada başarırsa bundan sonraki hareketi 25-30'lar olabilir. Önce burayı başarması lazım. Ripple 76'larda yatay bazında seyrediyor. Herhangi bir hareket yok. Yatay olarak yoluna devam ediyor arkadaşlar. Gelelim OGN'ye. Evet, OGN formasyon içinde formasyona başladı. Yani artık buralarda biraz yükseliyor havası verse de biraz yataya bağlayabilir arkadaşlar. Çünkü formasyon değişti burada.
Buradan düşen takoz çizdik, biraz aldı yukarıya ama neydi? 44'e kadar gelmişti. Buradan bir yüksekliği atabilir dedik. Birazını attı. 48'e kadar geldi arkadaşlar. Hatta 49'a yine attı. Tekrar buradan ne yaptı? Kırmızı baz olarak kırmızı mum hareketine başladı. Yani eğer yeşil mumu bu kırmızı mum yutmadığı takdirde 4 saatlikte yan tarafa atarak yeşille devam edecekse o zaman 50'lerin üzeri 60'ların üzeri yolda olabilir. Cardano'ya bakalım. Cardano yatay modunda küçük bir kırmızı ve 0.80'lerde. Evet, formunu koruyor arkadaşlar. Ne çok düşüyor ne de yükselebiliyor şu anda Cardano. Holochain'e baktığımızda Holochain'de de arkadaşlar %1'lik bir yukarıda bir hareket var. Çift 0.40'larda bakınız Holochain'i dünkü videomda analiz etmiştik. Kırması gereken hedefi 42'ler var arkadaşlar. Alışlarında olduğunu söyleyebiliriz Holochain için. Algorand'a bakalım. Algorand 70'lerde, evet 70'lerde hareketi ve şu anda yükselen düşen takoz anlamında bir formasyona girmiş durumda. Her an yukarıdaki 0.77 dolar direncini deneyebilir ki kırarsa da 1 dolara hareket edebilir arkadaşlar. Bank protokolüne baktığımızda evet dedik buradan gelen üçgen, bakınız bunu dünkü videomda çizmişim. Buradan gelen üçgen çizgisi kırıldı. Artık buradan alınır dedik ve haklı çıktık. Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Güney yükselişiyle yoluna devam ediyor. Şu an %1.70'lik bir yukarıya 3 dolar 49 sent seviyelerindeyiz arkadaşlar. Atom kardeş yatayda ve desteğine sarılı şekilde bekliyor arkadaşlar. Her an bir momentum yakalayabilir. The Graph'a baktığımızda GRT'ye arkadaşlar GRT dün güzel bir yükseliş gerçekleştirdi ve onun düzeltmesini yapıyor şimdilik. Bekleyeceğiz düzeltmenin bitimini 0.42 dolar bandında an itibariyle. Leopring'e baktığımızda Leopring'de de %1.32'lik bir ne var? Yukarı yönlü hareket var arkadaşlar. Son olarak bir de Refref'e bakalım arkadaşlar. LRC'den sonra LRC'de biliyorsunuz 68'de kaldı şu anda. Refref 0.0083 dolar bandında. Evet kardeşlerim, Refref'ten sonra şöyle bir fan tokenlerine detaylı incelemeden öğlenki videomda incelemeye çalışacağım bunları. Bir göz atalım. Arkadaşlar fan tokenlerinde bir ortalama yeşillik görülüyor. Öne çıkan Lazio var şimdilik %5'lik yükseliş oranında. Peşinden Santos var. O da %5'lik bir yukarıda. Diğerleri normal küçük bir yeşilliğe sahiptir arkadaşlar. Geliyoruz. Metaverselerde durum ne? Arkadaşlar metaverselerde bakınız dönüşler başlamış görünüyor. Gala'da durum 0.21 dolar seviyelerinde 1.5'luk yukarıda ama desteğinden hala uzaklaşmadı. Al sinyali devam ediyor. AX 47 dolarlarda hala üçgen modunu kıramadı. Şimdilik yatay üçgen formasyonunu kırması lazım ki yukarı yönlü devam edebilmesi için. The Sandbox'a baktığımızda The Sandbox dik bir kuzey yükselişi %4'lük yaptı an itibariyle. Önünde kırması gereken ne var? 2 dolar 90 senti var. Peki burayı kırar, şu anda 2.8'lerde zaten 3 doların üzerine atabilir kendini. Mana'ya baksak Mana'da da %1.39 yukarıda ve 2 dolar 30 sent seviyelerindeyiz arkadaşlar. ENJ'ye baktığımızda %1'lik yukarıda an itibariyle. Bir de Doge ve Shiba'ya bakalım kardeşlerim. Onun ardından da bitiririz. Doge 11'lerde formunu koruyor. Küçük bir yeşillik var yarım puanın üzerinde. Şimdilik bu şekilde fiyatlanmış durumda, yatay bazında devam ediyor. Shiba'ya baktığımızda ise Shiba'da da %1'e yönlü yakın bir hareketle 0,4021 dolar bandı seviyelerinde seyrediyor. Destekten de yani 21 desteğinden yavaş yavaş uzaklaşıyor görünüyor an itibariyle arkadaşlar. Dogelon Mars yatay şekliyle seyrediyor. 66'larda dün, şu anda 68'e doğru yol almış görünüyor. Direnci de kırmak üzere. Kırdığı anda önünde EMA 50 günlük ortalamalar var. Onun üzerinden 80'lere doğru tekrar yol alabilir. 200 günlük ortalamaya doğru. Evet kardeşlerim, bugünkü videomu burada noktalıyorum. Bir sonraki videom öğle sonuna doğru denk gelebilir. Zaman bulamazsam da ama kesin akşamdan önce bir videom gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Piyasamız şimdilik güzel. Bakalım Fed'in kararı ne yönde piyasamızı etkileyecek. Hoşça kalın.